Motor sporları sahnesine hızlı bir giriş yapan BITCI Racing Team, 3 pilotu ile start aldığı 5 yarışın 5'inde de birincilik elde etti. Türkiye Pist Şampiyonası'nın ikinci ayağı Maxi Grup'ta start aldığı iki yarışta da podyumun ilk basamağını kimseye bırakmayan yetenekli pilot Turgut Konukoğlu'nun yanında ilk yarışta aldığı ikincilikle Bitci Racing'in şampiyonada liderliğini sürdüren milli sporcusu İbrahim Okyay vardı. Sıralama turlarından itibaren tur dereceleriyle dikkat çeken iki pilot, hafta sonu kendi aralarında girdikleri sıkı rekabetle en renkli görüntülere imza attı ve izleyenlerin beğenisini topladı. Yarış sonunda takım direktörü İbrahim Okyay, "Tüm ekip yeni kurulan BITCI Racing çatısı altında çok kısa bir sürede ilk yarışlarımıza hazırlandık. Bitci Teknoloji sahibi Çağdaş Çağlar'ın kurduğu takımda konusunda uzman yönetici ve sporcu kadrosunu bir araya toplaması elbette işimizi kolaylaştırdı. Fakat yine de yeni bir takımın ilk 5 yarışının 5'ini de hata yapmadan tamamlaması ve hepsinde birinci olarak damalı bayrağın altından geçmesi önemli bir başarı ve takımın koyduğu yüksek hedeflere umutla bakma konusunda bir göstergedir. Özellikle yeni otomobilimiz Audi RS3 ve BITCI Racing ile ilk yarışına çıkan Turgut Konukoğlu'nun hatasız performansı ve şampiyonanın en iddialı sporcusu olması takımı çok mutlu etti.